Başka bir ilah yoktur. <coughs> O maliktir. Malik sahip olmaktır. Melik kral olmaktır. Yani melik olarak da okuyabilirsin, malik olarak da okuyabilirsin, mülk sahibi olarak da okuyabilirsin. Hafızlar, kıraat sahipleri yedi manada okur. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Meliki yevmiddin. Melik, yine din gününün sahibidir der. Maliki yevmiddin, onu da der. Gibi. Her şeye sahiptir, münezzehtir, onda hata bulamazsın. Selamet verendir, selameti de o verir ve sizi emniyete kavuşturandır. Gözetip koruyandır, üstündür. İstediğini zorla yaptıran, büyüklükte eşi olmayandır. Allah puta tapanların ortak koştukları şeyden münezzehtir. Ben hocaya şu ayeti oku demedim. Günümüzde şimdi mevcut olan meseleyle alakalı olduğu için söyle dedim, onun kalbine o geldi. Çünkü hepimizin ilacı buydu. Şimdi dikkat edersek ne dedi ayet-i kerimede? Bak, zorla yaptırır Allah. Koruyandır, görendir, kavuşturandır, emniyete sokandır. Niye? Sen laftan anlamazsan hakkın kötektir. Sopadan anlarsın demeye getiriyor. Türkçe söylüyorum sana anla diye. Bu ayet bunu söylüyor. Bak şimdi. Allah büyüklükte eşi olmayandır. Puta tapanların ortak koştukları şeylerden münezzehtir. Put nedir? Hanginiz puta tapıyorsunuz? Parmak kaldırın bakayım. Bu asırda manyak mısınız o kadar? Ama inat ediyorsunuz. İnadınız sizin putunuzdur. Gurur yapıyorsunuz. Gururunuz sizin putunuzdur. Kibir, en, kibir nedir? Ben her şeyin en güzelini ben yaparım demektir. Kibir sizin putunuzdur. Bütün bunlar enaniyeti doğurur ki enaniyet ondan sonra sonradan doğmasına rağmen o yanardağın içerisinden çıkan daha yüksek bir volkan bağı gibidir. Bir daha seni enaniyetin kazıklar gibisindir. İtseler de yıkamazlar. Ben olmasam bu iş yürümez demeye başlarsın. Ya sen yokken bu işler daha güzel yürüyordu. bin dört yüz elli senedir sen mi vardın, ben mi vardım? Ne kadar güzel geliyordu İslam, şeriat, tarikat, dekkeler, Mekkeler. Biz geldik ettik ortalığı. Yalan mı hocam? <laughs> Yani biz olmasaydık daha düzgün olacaktı. Bak hepimize nasihat. Dikkat şimdi. Son, o yaratan. Yaratan odur. O zaman ona sığınacağız, ondan isteyeceğiz doğruyu. Ben de yaratamam. Hoca da yaratamaz. Başkan da yaratamaz. İmam da yaratamaz. Siz zaten hiçbir şey yaratamazsınız.
Biz yaratılmışını kullanmayı biliriz. İlimle, hikmetle. Sen onu da bilemezsin. Bir adım önde olmamıza rağmen sizden, hayır, yaratan, var eden ve varlıklara şekil veren, yani olaylara yön veren de, varlıklara şekil veren de O'dur. Neye göre? Diyorsun ya innemel amel bin niyet diye. Niyetlerine göre. Teslimiyetlerinize göre. Ben Hoca Efendi'den menfaat görmüyorum efendim. E teslim değilsin, görmezsin. Yanında otur, istediğin kadar dinlesen peşin hükümlü olduğun için hoca sana ağzından bal akıtsa sana zehir gibi gelir. Sen ama ben şundan çok menfaat ediyorum. Doğru. Ondan oturursun, hiç adam sana ağzından bal akıtmasa, yan yana otursan, ölürsem kabrime gelme diye müziği açsan, sigarayı çeksen cezbelenirsin. İstediğin o, niyetin o. Senin putun o. Yıkılması gereken bu. En güzel isimler O'nundur. Allah'ındır. O dururken sen ne konuşuyorsun? Niye konuşuyorsun? Neyi anlatıyorsun? Bütün bunların hepsi boş olmakla beraber bir de mükellefsin, cezaya giriyorsun. Zikretsene Rabbini en güzel isimlerle. doksan dokuz tanesini sana verdiler sadece. Bizden önceki kavme bin tane vardı. İsa Aleyhisselam'ın ümmetine. Musa Aleyhisselam'ın ümmetine üç bin tane vardı. İsimleri bile bilmiyorsun Cenab-ı Allah'ın. Halbuki bildiğinle amel etsen bilmediğini Cenab-ı Allah sana öğretecek. Kuşları dinle, Rabbini nasıl zikrettiğini görsen şaşar kalırsın bütün mahlukatı. Yok sen dinlemiyorsun. Neyle uğraşıyorsun? Hayır benim dediğim gibi olacak. Bunlar beni dinlemiyorlar, beni sevmiyorlar, bana bakmıyorlar. Neyin derdindesin ya? Sen ne yapmaya geldin bizim dergaha? Ne yapmaya geldiniz benim dergahıma? Ben size dedim mi benim fabrikam var, benim madenlerim var, benim altınlarım var. Dedim mi hiç kimseye böyle bir şey? Bana geleni hafız ederim dedim mi? Bana geleni alim ederim dedim mi? Ne dedim? Ben garibin biriyim. Şeyhim beni bu kapının önüne paspas bezi koydu. Alem üzerime basıp da girsin dedim değil mi? Kul Ahmet'im dedim. Ve sizlere kulluğu öğretmeye uğraştım. Başka bir şey değil. Siz bunu bilerek geldiniz de. E niye şimdi itaat etmiyorsunuz, ortalığı karıştırıyorsunuz? Hoca verdim başınıza, beğenmediniz. Hacı verdim başınıza, beğenmediniz. En son çavuşu göndereceğim başınıza. Onu zaten beğenmiyorsunuz. Buraya gelmeye korkuyorsunuz. Çavuş var mı yok mu diye soruyorsunuz. Ben hiç şey yapmadan. Niye? Çünkü çavuş gelince sizi çalıştırıyor diye.
En iyisini yapıyor. En iyisini yapıyor. Ben çavuşun yerine olsam var ya, yürü Suriye'ye yakın buraya gönder bunları çavuşa. Düşman gavuru, o marifetsizler vursun şunları da azalsınlar bari. Siz ne yapmaya geldiniz benim kapıma? O kadar hayırsızsınız ki. Kusura bakmayın. Söylediğimi iyi dinleyin, herkese de dinletin. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanlar O'nun şanını yüceltmektedir. Peki, malın yoktu, mülkün yoktu, aklın da yoktu. Başına hoca koydum. Mal olarak dergah aldım. Bunu kim yapar? Baban yapmaz be sana. Cenab-ı Allah takdiriyle yedirdi, içirdi. Senden kulluk beklerken siz neyi bölüşemediniz, kavga ettiniz, tarafgirlik tuttunuz? Eğer taraf tutacaksanız Resulullah Efendimiz'den başkasını tutamazsınız. Beni bile değil yani. Gidin onu tutun. Alim arıyorsanız mücedditler var. Pirlerimiz var. Hepsi ulema. E, edep istiyorsanız Şeyh Nazım Hazretleri var. Gösteriyor her şeyini. Ebül Fukara, fakirlerin babası. Bana da ismi o koydu. Ebül Fukara'dır benim sıfatımda. Gariban babası. Allah aşkına gidin bakalım, deneyin ya. Sizi alacak bir tane tarikat bulursanız gelin bana istediğini söyleyin. Almaz ki, niye alacak seni? Esnaf değilsin, paran yok. Marifetli değilsin, tüccar değilsin. Tüccarların hepsi İstanbul'da iki tane tarikatta. Diğer zenginler, yani yumurtlayacak olanlar hepsi doğuda mürit. Yumurtlamayanları kaynatıp çorba bile yapmıyorlar, köpeklere veriyorlar. Yumurtadan kesilmiş cenabet pezevenk diye karıya. E sizde para yok zaten, ne verdiniz? Size dergah vermedi mi Sadatlar? Başınıza alim koymadı mı? Hoca koymadı mı? Neydi derdiniz, birbirinizi yediniz? Sofiler anlatın bakayım. Ona göre hüküm vereceğim şimdi. Şeriatta ne söylerlerse ona göre hüküm vereceğim, öyle değil mi? Aha, Kur'an-ı Kerim'i açtım önümde. Dergahınız var. En güzel isimler onun. Onun şanını yüceltmekte. O galip olan, yani Cenab-ı Allah, her şeyi hikmeti uyarınca da yapandır. E siz Allah'ın galibiyetini de beğenmediniz. Hayır, benim dediğim olacak. Öyle yürümüyor, böyle yürüyecek dediniz. Tarafgirlik yaptınız. Tamam, isteyerek yaptınız, istemeyerek yaptınız. Çoğunu istemeyerek yaptınız. Hiç şekkim şüphem yok yani. Hainliğine yapmadınız. Genç olduğunuz için, tecrübesiz olduğunuz için, bir de yokluktan dolayı yaptınız. <coughs> Anladınız mı?
Başkan, gel şöyle yanıma. Ben insanlardan ne istiyorum hocam, başkan? Benim gibi olsunlar istiyorum. Başka bir şey istiyor mu? Hele benden üstün olursanız var ya, elinizi değil ayaklarınızı öpeceğim. Vallahi bak. Sevinçten uçacağım. Ya Rabbi sana hamdü senalar olsun. Resulullah'ın ümmetinden bir kişiyi kendimden de üstün yetiştirdim diye ayaklarınızı öpeceğim. Ben size hizmet edeceğim. Hem adap ve usulde. Ben dergahın bekçisiyim. Bak kendi malımla, kendi paramla, kendi mülkümle yapıyorum. Gelen hizmet ederse sevabını alır, etmezse de kimseye kızdığımız yok. Sen hizmet etmedin diye kimseye kızdın mı? Hizmet edenlere de mümkün mertebe hakkını da vermeye uğraştım. Ama ben bugün yarın vefat edersem ki bir gün hakkın rahmetine kavuşacağım. O zaman gelsin, isterse Kadri Şeyhi olur, isterse Halveti olur, ne bileyim isterse Nakşi. Hizmet edecek olana işte dergah buyursun. Ama kavga gürültü edip de mal bölüşümüne düşülecekse o zaman farklı. Değil mi? O zaman farklı. E o zaman sağken ben bari babanız sağken fazla şımarıklık yapmasanız. Ne güzel ev almışım, kira ödemiyorsunuz, bir şey ödemiyorsunuz, dergahınız var. Adam gibi oturup itaat etseniz. Ha. Ahir kelam. Bunu herkes bilsin ve duysun. Bugüne kadar ben size doğru bildiğimi söyledim. O gelsin, bu gelsin, şu şöyle olsun falan. Ne demek ki olmadı. Son kelamım o zaman bir son defa daha deneyeyim. Yoksa araba alacağım kendimi. Dergaha satsam güzel bir araba alırım yani. İyi para eder düşünüyorum. E nasıl olsa sizle mi uğraşıp duracağım? Son kararım diyorum ki, bunu daha önce de söyledim başkana da. Siz dedim idareci olarak bu dergahın resmi işleri ve idaresiyle sorumlusunuz. Laf getirttirmeyin. Devletle işlerinizi güzel halledin. Milletle, insanlarla diyaloglarınız güzel olsun. Diğer cemaatlerin cenazelerine, mevlütlerine, kandillerine, şunlarına falan takip edin. Vazifeniz bu sizin. Yedi tanesiniz başkanın emri altında. Ve içeride asayişi sağlamak. Ha, hoca efendiler de burada. Ha, Abdullah hocama da hadi bakalım meydan senin, oyna da görelim diyor. Bundan öncekiler madem güzel oynayamadı, şimdi sen oyna bakalım hocam. Anladın mı? Bir de seni görelim diyor. O da sizden para da istemiyor, pul da istemiyor. Değil mi? Öğrenmenizi istiyor. İtaat edin. Dergahta öğrenmeye bakın.
Tamam mı? Daha önceden de kaldırdığımız gibi madem bu vekillik kavgaları da devam ediyor, şu da böyle devam ediyor. Ahmet iyi insandır, hizmetine devam etsin orada. Söyle bakayım.
Ahmet abi gelmiyor. Çok evine kadar gidiyoruz.
Tamam. Kırıldı o, üzüldü bir kere. Bir kere kırıldı. Kalp kırılması kolay değildir yani. Kes bir dilim ekmeğe bakan bir daha yapışacak mı geri?
On gün boyunca efendim onun yanına gittim. Her akşam.
Heh.
Çok ısrar ettim. Çünkü gençlerin hepsine geç.
Kırıldı. Kırıldı. Çünkü o kendi ailesiyle kavga etti, kardeşleriyle kavga etti, dergah için falan, sofiler için hanımıyla kavga etti, mücadele etti. Aklı o kadar, ilmi o kadardı ama muhabbeti o kadardı. Neticede de aradığını bulamayınca sigortası attı şu anda. Onun için bak sigorta attığı zaman bir telefon ediyoruz. Buradan geliyor elektrikçiler, devletin elektrikçisi. Tespit ediyor, yapıyor falan filan derken nereden baksan sekiz on saat geçiyor. Bu kalbin tamiri de seksen gün mü sürer, sekiz yüz gün mü sürer? Sonunda tamir olur gelir de tamir olana kadar da çekmesi gerekenler var. Yapacak bir şey yok. Onun için Ahmet Efendi'nin de vekilliği yok. Tamam mı? Kimsenin vekilliği yok. Kadınlardan da kimsenin vekilliği yok. Ben adam peşinde değilim, insan peşinde değilim. Bir kişi olsun, bir kişi yetişsin bana yeter. Doğru olsun. Ha bütün selahiyeti Hoca Efendi'ye veriyorum. İbrahim kardeşe veriyorum, oradasınız madem öyle. Aha burada Serkan Başkan'a veriyorum. Tamam ben uzaktan idare edemedim. on beş sene geçti gene böyle çok şükür. Şimdi bakalım siz kaç gün idare edeceksiniz? Siz idare edin de ben de rahat edeyim. İhtiyarladım zaten koşturmaktan. Evet işte burada ayette okumuştuk. Putlarınızı yıkmadığınız müddetçe. Değil mi? Bak içinizdeki o gururlar, kibirler, enaniyetler, benlikler bunlar yıkılmadığı müddetçe birbirinizi sevemezsiniz. Sevmedikçe de iman edemezsiniz. Okumadık mı burada ayette? Sıkıntı o yani. Neyi bölüşemiyorsunuz? Burada askerlik yapmayan yok hemen hemen. Herkes yaptı. Askerde sopa yemesine rağmen, çavuşa kızdırmasına rağmen sistemi değiştirmeye kalkan var mı? Sıkar. Veya ben askerliği bırakıyorum, kaçacağım, gideceğim diyen var mı?
Kaç senedir oradayım.
İşte kavga etmekten, nefislerine uymaktan, para kazanacağım, sarımsak soğan satacağım derken unuttular demek ki.
Benim bu sistemde efendim.
Yani hepimizin hatası var.
Ya efendim biz günah.
Askerde bile sen bölük komutanına böyle kafa tutarsan, anlatırsan böyle, o tamam vah vah tüh tüh evladım öyle mi olmuş, düzeltiriz sen merak etme der. Hemen öbür taraftan beş tane çavuş çağırır. Bana bak, eğer bu işi düzeltmezsen ben sizi düzeltirim der. Çavuşlar da ondan sonra arkadaşları alırlar, severler böyle sarmaşırlar. Değil mi? Üç ay böyle yamuk yürürler, bir şey kalmaz. Fitne fesat biter değil mi hocam? Şimdi biz de dövsek mi ne yapsak? Bizde dövmek yok ama değil mi tarikatta? Ah! Aferin hoca ya, ne güzel söyledin bak.
Evli korkması lazım zaten. Ne zannediyorsun? <coughs> Kayaya vurup da su çıkartan kafaya vurdu muydu pekmezi akıtmaz mı zannediyorsun? Ya. Hah. Serkan nerede Serkan? Ya. Tam hepsi Serkan gibi demek. Serkan da benim bütün işlerim bak elektrikleri o yapıyor. Bak o lamba oradan göz atıyor. Bu çalışmıyor. O oradan şey yapmıyor. Her tarafı yapan da o ama aferin dedirtiyor. Eline tornavida geçmesin. Sakın yanında durma, seni de açar bakar içine. Tamam mı? Her şeyi o yapıyor. Ama yaptıkları da ortada. Bunlar da aynı demek. Çıkacaklar da şu anda çıkamıyorlar. Para yok, iş yok, ana baba kızıyor, karı da yok. Dert çok. Bunları bir halletseler, onu da halledince yaşları kırk beş oluyor zaten. Ondan sonra da ben ölüp gideceğim. Hayrını göreceğiz de iş geç kalacak. İşte gene geldik aynı mesele. iki yüz yirmi dört bin tane peygamber size söyledim yukarıda. Ama Allahu Teala yirmi beş tanesini anlatıyor. Öbürküler sana ne diyor ya? Bu yirmi beş tanesinin başından geçecek olanlar senin başından geçecek diyor, değil mi? Ve ayetlerde de onları övüyor. Harun'u da anlıyor. O da salihlerdendi. Saffat suresinde değil mi? İbrahim'i an. O da salihlerdendi. Yunus'u an diyor. Yunus Aleyhisselam'ın salih olan o Yunus. Zikri neydi? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Herkes suçu kendi nefsine verse, hatayı yapan benim dese, birbiriyle boynunu büküp gelse ki dervişlik odur, konuşsa, ya başkan da senin elinde imkan var, bak senin de başkan da yaptılar, abisin yani, evlisin, çoluk çocuğun var yani, yurdun var, işin var. Ben bekar adamım, garibim. Kalbimden böyle böyle geçiyor, sen bizim elimizden mi tutmuyorsun? Bir dinleyelim bakalım, bakalım o ne anlatacak. Değil mi hocam? O da diyecek ki belki ya kardeş vallahi haklısın ama iş çoktu, gözümden kaçtı, ona buna koşturayım derken. Gel o zaman beraber, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Biraz daha birbirimize yakın olalım. Sen benim işlerime koşarsın. Ben de akıl olarak senin işlerine koşarım, tecrübem var. Deyiverse bu problem biter. Yani bunun için mahkeme kurma ayıp değil mi ya? Onun için kitapta ne diyor? Bak, haramın cezası var. Bunu konuşulmuyor. Yani böyle suçlar konuşmak yok ahirette. Bunun cezası var belli zaten. Kim ne nane yediyse gurur mu yapmış, kibir mi yapmış, enaniyet mi yapmış? Kaç yüz sene, kaç yüz bin senesi ona göre gider. E neyin hesabı var hocam? Helalin hesabı var. Haramın azabı var. Helalin hesabı var. Sen bu helali nasıl böyle hor kullandın?
En basiti, kimseye ucu dokanmasın, hepimize dokanır. Şu havayı sen niye kendi ihtiyacından fazlasını batırdın? yirmi bir, yüzde yirmi bir oksijen var. Çektim, yüzde on dokuzunu geri saldım. Ama niye dumandan, şundan, bundan batırıp da bunu yüzde on beşe düşürdüm? Milletin yüzde üç hakkına girdim. Bunu sorarlar. Onun için diyor Peygamber Efendimiz, dere kenarında bile abdest alıyor olsan suyu israf edemezsin. Onu sorarlar. E bir de böyle o dergahı ortalığı karıştıranlara ne yaparlar siz söyleyin. I love you diyor orada, böyle zebani diyorlar onların adına, sizi bekliyor dört gözle. Aşkım aşkım diyorlar. Gel bakayım azıcık seveyim seni. Sıkıyorsa kaç bakalım. Değil mi? İşi oraya götürmemek lazım. Şimdi hepimiz tövbe edeceğiz. Tamam mı? Yeni baştan yeni sayfa, geçmişi kapatalım. Tamam. Tekrar yeni baştan başlayacaksınız. Bak benim bir sürü işim var. Siz beni neyle uğraştırıyorsunuz? Uğraştığımız işe bak. Hayatta bu işten uğraşan bir tane şeyh bulamazsın. Tenezzül etmez ki. Buna tenezzül etmeyenin, şeyhim diye geçinenin gururunu, kibirini düşün bak. Seni saymıyor. Halbuki Cenab-ı Allah karıncasından vazgeçmiyor. İşte kim büyük, kim küçük bir karış toprağın altına girince belli olur diyor. Onların adımlı atları belli. Gavs-ı Nizam, Gavs-ı Sultan, Gavs-ı bilmem ne, Kutbu Zaman bilmem ne. Biz, biz sümüklü. Bas bas bezi. Ayıp yani. Böyle çocuk işlerine falan beni görüştürmeyin. Bu işlere bakacak olan işte başkan var, hoca var, büyüğün. Ayıptır yani ya. Her şey gelip de söylenmez ki. En doğal hakkını bak söyleyemiyorsun babana. Siz gelmişsiniz buraya, çingen şoförü gibi oturmuşsunuz. Tabii size demiyorum, estağfurullah. Ee, çocuk kavgası. Koskoca adamlar, birer karış sakallar. Sövecekler, sayacaklar, şükretmek sana kalacak diyordu. Başka türlü idarecilik olmaz. Her şeyin ona göre mükafatını alacaksınız. Kim olursa olsun Allah'ı hak, hakkı anlattıktan sonra buyursun anlatsın. Değil mi hocam? Yanlış olmasın yeter ki. Ya sen bize bağlısın, başkasına bağlısın. Herkes Kur'an'a bağlı. Hepimiz sünnete bağlıyız. Yolumuz bu. Fıtrat ve meşrebimize göre birisi filan şeyhi, birisi filan müceddidi, birisi filan şeyi sevebilir, sevsin. Bizim kimseye bir şey dediğimiz yok. Bu gönül işidir. Zorla kimse kimseyi sevemezsin. Gönül bu diyor. Ota da konuyor, konuyor. Bazen bakıyorum fıstık gibi ne kadar güzel bir kız, tipsiz bir herife gitmiş. Eh diyorum ya, mideye bak. Bir bakıyorum yani fıstık gibi adam tipsiz bir kız almış. E demek ki yani nasıl karışmayacağım.
Gönül, herkes bir Allah dostunu sevebilir, sevsin, kimseye bir şey dediğimiz yok, ahirete gitmiş. Yeter ki hakkı anlatıp kötülükten sakındırsın. Ama hayatta olan Allah dostu seveceğim diyorsan benden başkası. Yok çünkü önüne gelen şu oldu, bu oldu. Ayıptır. Tamam mı? Ona göre hizmete devam. E, canınız sıkıldıkça gidin başkanın yanına, selamünaleyküm. Gel bakalım başkan, sen bize sormuyordun halini hatırını. Biz soruyoruz deyin. Değil mi? Dava Resulullah'ın davası, başkanın davası değil ki. Dava benim davam gibi gözüküyor. Hayır, Resulullah'ın sadatların davası. Benim evim orada. Burası hepimizin evi bak. Siz benden çok yatıyorsunuz burada. Ben sizin yüzünüzden dergaha gelip yatamıyorum. Kovacağım hepinizi, ondan sonra geleceğim ben yatacağım dergahta. Azıcık da bana rahmet gelsin. Ya. Ben bir tane battaniye, bir çift çorapla yirmi sene geçiriyorum. Burada size battaniye dayanmıyor ayda. Yastık dayanmıyor, yorgan dayanmıyor her tarafa. E ne yapayım? Ben de size hizmet ediyorum bak. Halbuki hepimiz kendi nefsimize hizmet ediyoruz. Ne yaparsak onun karşılığını alacağız. Ya.